Tekrardan merhaba arkadaşlar. Diğer videomuzu izleyip geldiyseniz şimdi devam edelim. İzlemediyseniz de şuraya bırakıyorum yukarıya. Gidin izleyin, ondan sonra gelin, tamam mı? Konuyu daha iyi oturtmuş olalım. Evet, şimdi geçtik neye? Çeşit kenar üçgenin çevresine. Bakalım yanda verilen çeşit kenar üçgenin toplam çevresi kaç santimmiş? yirmi yedi santimmiş. Buna göre A C kenarının uzunluğu kaç santimdir diyor. A C kenarı ne taraf? Bu taraf değil mi? A C kenarı. Bizim burayı bulmamızı istiyor. Biz burayı bulmuyoruz. Arkadaşlar çevreyi hatırlayın lütfen. Nasıl hesaplanıyordu? Tüm ken-, tüm kenarlarının toplamıydı değil mi çevre? O zaman şu ikisini bir toplayalım. on iki ile dokuzu toplayalım. on iki, dokuz. Kaç çıktı cevabımız? iki, dokuz daha on birin biri. Elde var bir, bir, bir daha iki. yirmi bir arkadaşlar. Bu iki kenarın uzunluğu yirmi bir santim. Peki toplam çevre kaç santimdi? Burası, burası ve buranın toplamı kaç santimdi? yirmi yedi santimdi. Biz yirmi yediden yirmi biri çıkartırsak burayı bulamaz mıyız? Zaten amaç o. Zaten onun için uğraşıyoruz. yediden bir çıktı altı. ikiden iki çıktı zaten sıfır. Kaçmış o zaman bu tarafın cevabı? altı. altı santimmiş A C kenarının uzunluğu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani çeşit kenar üçgen gördüyseniz korkmayın. Çevresini hesaplamanızı, hesaplamanızı istese zaten bütün kenarların uzunluğunu verir. Ya da en yapabileceği bu. Ne yapar burada da? Çevresini verir. Bir kenarının uzunluğunu ister sizden. Bunu da nasıl bulduk? Kenarlarını topladık. Çevreden çıkarttık daha sonra. İşte bu kadar kolaydı arkadaşlar. Evet, ikizkenar üçgenin çevresini bulmak için ne yapacağız? İlk önce bir okuyalım bakalım. Yanda verilen ikizkenar üçgenin B C kenarı yedi birimmiş. Yani arkadaşlar bu tarafı kaç birimmiş? yedi birimmiş. Şu aşağısı yedi birimmiş. Toplam çevre uzunluğu on dokuz santim olduğuna göre A B, A B ve A C kenarlarının uzunluğu kaçtır diyor. İkizkenar üçgen. Bak adı üstünde. İki kenarı da aynı. İkizler nasıl olur? Birbirlerine benzerler. İkizkenar üçgen de adı oradan geliyor zaten. İkizkenar. İki kenarı da aynı. İki kenarı da aynı olduğu için biz ne yapacağız? E, çok kolay yapacağımız iş. Zaten bulduğumuz sayının, bulduğumuz cevabın yarısı bu kenarla bu kenar olacak değil mi? Aynen öyle. Şimdi toplam çevre kaç santimdi? on dokuz santimdi. Bizim bildiğimiz kenar kaç santim? yedi, yedi, yedi santim, yani yedi birim. O zaman biz toplam çevreden, yani on dokuzdan bildiğimiz kenarı çıkartırsak, yani yediyi çıkartırsak kaç kalacak elimizde? dokuzdan yedi çıktı iki. Bir de dümdüz aşağı indi on iki. O zaman bizim buradaki kenarlarımızın toplamı on iki santim. E siz çoktan buldunuz zaten. Şimdi on iki ise on iki yarı yarıya paylaşmak zorundalar değil mi? on ikiyi ikiye bölersek kaç kalacak arkadaşlar? Evet, altı. Bu kenarla bu kenarın uzunluğu altı santimmiş arkadaşlar, tamam mı?
Yani korkmanıza gerek yok. Gayet basit. İkizkenar üçgen verildiyse eğer alttakini verir. Burayı vermeyebilir. Çünkü burası da burası da eşit olacağı için ne anlamı var? Burayı verirse zaten burayı da yaparsınız. Size burayı sormuş olacak. Ama kesin olarak üçgenler sorulurken sizlere çevre uzunluğunu verecektir arkadaşlar. Geçelim şimdi eşkenar üçgenin çevresine. Bak burada mesela eşkenar adı üstünde tüm kenarları eşit. Burada bir, bir kenarını sormasına gerek yok ki. Ya da şuradaki kenarı nasıl buluruz diye demesine gerek yok ki. E ne yapacak? Tüm çevresini verecek, bir kenarının uzunluğunu soracak size. Bakın ne yapmış burada? Yanda verilen eşkenar üçgenin toplam çevre uzunluğu otuz üç santimdir. Buna göre üçgenin kenar uzunlukları kaç santimdir diyor. Evet, şimdi ben ne dedim az önce? Eşkenar üçgen. Üç kenarı da eş birbirine. Üç kenarının uzunluğu da aynı. O zaman bir kenarını bulmak için ne yapacağım ben? üçe böleceğim. Çünkü üçü de aynı uzunluktaydı. Kaç yapar arkadaşlar? Bir tane var. üç, sıfır, üç buraya. üç kaç tane var? Bir tane var. üç, sıfır. Bitti. O zaman neymiş? Kaçmış bir kenarın uzunluğu? on bir santimmiş arkadaşlar. Hesaplayın. on bir, on bir, on bir. Kaç yapıyor? otuz üç yapıyor arkadaşlar. Üçgenlerde de bu şekilde bir çözümümüz var. Yani üçgenlerle ilgili size bir şey soracaksa eğer mutlaka ama mutlaka neyi vermesi lazım? Çevrenin toplam uzunluğunu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Tüm üçgenler için geçerli bu. Size ya bir çeşit kenar üçgen verecek, size bir kenarını soracak. Ya size ikiz kenar üçgen verecek, yine bir kenarını soracak. Ya da size eşkenar üçgen verecek, yine bir kenarını soracak arkadaşlar. Her halükarda, her türlü ihtimalde size çevresini verip kenarını buldurtur arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi geçiyorum soru çözümüme. Lütfen şuraya bırakacağım videoyu izleyin. Bir sonraki video soru çözümümüz olacak. Sizleri oraya bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.